Paşam dört yaşında. İlk yavrusunu aldı. on sekiz okka kadar yevmiye süt verir. Simental.
Ülkemizin kuruluşunun, bağımsızlığımızın ve ulusal egemenliğimizin simgesi, Cumhuriyet'in ilanının yüz ikinci yılını gurur ve coşkuyla kutluyoruz. Cumhuriyete sahip çıkmanın, onu sonraki yüzyıllarda da yaşatmanın yolunun üretimden geçtiğini biliyor, ülkemizin kurucu ruhundan aldığımız ilhamla üretmeye, üretirken ilerlemeye devam ediyoruz.